İnsanın bazen yalnız kalmaya ihtiyacı var gerçekten. Dünya sorunu, insan sorunu hiçbir zaman bitmiyor. Şöyle diyorsun, tek başıma biraz kafamı dinleyeyim. Bazen yapıyorum bunu yani. Şöyle doğada, temiz havada gezmek hoşuma gidiyor. Etrafta şu an kimse yok. O kadar güzel bir ki sessiz, sakin. Sadece motorun sesi var. Başka hiçbir şey yok. Hani elimden gelse ayaklarımı direksiyona uzatıp arkaya yaslanarak gideceğim yani, öyle yani. Şu yolun bozukluğu ve doğanın verdiği tat çok farklı. Çok güzel. Bazen diyorum böyle motosiklet binmek trafikte çok tehlikeli gerçekten. Ama bunun üzerine atlayıp da buralara geldiğim zaman da bu diyorum bırakılmaz ya. Bu bırakılmaz kardeşim. Yani şunun zevkini başka nasıl, nerede alacağız ki ya? Baksana şunun güzelliğine. Her yerden rüzgar esiyor şu anda. Müthiş bir oksijen. Gözünün gördüğü her yer dağ tepe şu anda. Yeşillik ya. Harika. Bir tane köpek gidiyor oradan bakalım. Bak kesin ileride bir tane keçilerin olduğu yer vardı. Onun köpeğidir. Çılgın, ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ha? Çok güzel köpek. Rengi de harikaymış yani. Doğada olmak başka ya. Doğada olmak başka. Hava da serin şu anda var ya, mis gibi böyle var ya. O kadar güzel esiyor ki insanın böyle uykusu geliyor resmen ya. Harika. Harika! Deliriyoruz. Oo, işte bu kum benim bahsettiğim işte. Bu adamı geberten bu kum işte.
Kuma girdim mi Allah kolaylık versin yani. Yerdesin bak. Her taraf şu an bunlar. Burayı biraz düzelttiler. Bayağı bir genişlettiler ve düzelttiler burayı, öyle diyeyim yani. Genişlettiler de düzelttiler yani. Kamyonlar buradan öyle bir geçiyor ki artık. Ha, burada nefes alman artık zor yani. İnşallah kamyon mamyon yoktur şimdi bir. Kum mu çekiyorlar, toprak mı çekiyorlar, bir şey çekiyorlar buralarda ama. Yani tozdan boğulursun. Zaten ağaçların renklerinden belli zaten. Ağaçlar artık beyaz olmuş. Komple yani. O yüzden genelde burayı bu saatlerde daha çok severim yani. Issız, sakin, güzel yerler. Seviyorum böyle yerleri. Issız, sakin, güzel yerleri seviyorum. Fazla da sürat yapmayayım. Burada şimdi bir kuma çakıla denk geliriz. Ondan sonra pantolondan, monttan, koldan, bacaktan olmayalım. Motor da cabas tabii ki. Bazen deliriyorum burada ama hoşuma gidiyor abi. Rüzgar esiyor öyle güzel ki burada şimdi yaz havasında. Aa, elime bak ya, elim bile böyle rüzgarın tadını çıkarıyor şu anda ya, düşün yani. Elim şu an rüzgarın tadını çıkarıyor yani bak. <laughs> Ayaklarımı da şöyle bir uzatayım. Aa, yaslanabiliyoruz bakayım. Yaslanıyoruz. Aa, ulan ama motor kaçarsak gebeririz ha. Gaz kolu biraz uzakta kaldı. Şöyle biraz yaslanayım bari. Ama şu an arkada çanta var, sırt çantası, ona yaslanıyorum. Ya resmen şu anda uzanıyorum. Uzanarak gidiyorum ya. Çok zevkli. Mis gibi rüzgar, temiz hava. Sanki arkada ben gidiyorum. Arkada artçıyım ya. O da harika yani. Baksana ayaklara. <laughs> Hatta <laughs> mis gibi ya. Ayaklarım da serinledi. Botlar da motor botu değil normalde. Çelik burunlu botlar. Böyle yerlerde hoşuma gidiyor. Diğer botlarım hep çizildi böyle yerlerde. Hep yıprandı.
Nefis, nefis. O ne lan? Çakıl da bayağı yoğunmuş. Hadi oğlum. Zevkini bozma, devam et. Yaslan arkaya. Aa, biz. Ulan şimdi yatacağız aşağı uçacağız. Bu ne lan? Köpek mi o? Ne o? Lastik gibi şeymiş. Neyse uzanacağız artık yani resmen yani. O yüzden biraz normalleşelim artık. Oo, o neydi lan öyle? Nasıl taş fırlattı öyle ya? Bu Anlas'ın kapra lastikleri de gerçekten çok harikaymış yani. Bunu aldığımda çok memnun kaldım. Taş, toprak, asfalt her yerde gidiyor vallahi, yemin ediyorum var ya. Gitmediği yer yok yani. Nefis, nefis bir lastik diyeyim ben size arkadaşlar. Anlas Capra. Nefis bir lastik. Burayı kapalı zannetmiştim. Bozhane'den geldim normalde. Bozhane'den geldik, bir denize gittik. Kapalı sanmıştım ama değilmiş yani. Hadi kaç tozdan oğlum. Bu seni gebertecek. Güzel. Dedim burası da kapalı dedim. Eyvah dedim, daha gidemeyeceğiz. Riva'nın da bu koylarına giden yollarda da asfalt yapmışlar. Çok harika olmuş yani. Hoşuma gitti yani. Buradan nereye iniyoruz şu anda? Buradan şu anda Riva'nın tepelerinden çıktık. Riva'nın o Düşler Vadisi'ne oradan çıktık. Sağ tarafından. Yani Riva'ya gelmeden hani nehrin üstünde köprüden geçiyorsun ya, akarsunun üstünden işte. Niva Deresi'nin üstünden. Sağ tarafa dönüyorsun. Dağların tepelerden böyle aşıyorsun. Biraz toprakla bozuk yoldur. Ondan sonra o yoldan direkt buraya geliyorsun. Bunun aşağısı Göllü, onun aşağısı Bozhane. İşte kahvaltıcı, cart cürt derken Riva yolundan da gidebilirsiniz. Yolu uzatmak istiyorsanız Polonez yoluna gidersiniz. Yolu uzatmak istiyorsanız Riva yoluna gidersiniz. 6-7 köy daha geçersin. Ya da köpeklerin oraya direkt dalarsınız. Oradan da geçebilirsiniz. O aslında Mahmut Şevket Paşa bir yere gidiyordu galiba herhalde. Güzel yani. Motorla gezmek güzel. Hani haftanın 5 gün 6 günü çalışıyorsun. En azından bir ruhen dinleniyorsun yani.
Şurada ne güzel yerler ya. Böyle artık cross olacak buralarda var öyle. Cayır cayır yakarız oraları. Cayır cayır böyle gideriz oralarda yemin ediyorum var ya. Cross'a da kardeşim para lazım, bilmem ne lazım ya sonuçta. Cross, special cross böyle iyi de nac değil ya binmek yani. Saatli piston. Trafiğe çıkmaz. Evin uzaksa çekici lazım. Ya da araba yükleyeceksin. Ekip lazım. Her şey lazım. Eğitim lazım, kask lazım, mont lazım. Bir de külon ağırsa bir düştü mü Allah korusun. Kol bacak artık. Akıyor makine be, akıyor be. Şimdi burada araba maraba çıkar. Ondan sonra kızartma olmuyor. <laughs> Patates diyorlar ya. Ormanların güzelliğine baksana ya. Bu ormanlara kıyılır mı ya? Ey şerefsizler. Ey karaktersizler. Bu ormanın bir ağacı yakılır mı ya? Bu ormanın bir ağacı yakan cehennemin dibine gitsin. Cehennemin en büyük yerine gitsin. Cehennemin en büyük azabını görsün. Şu kuru kafa da güzel ha. <laughs> Uykum geldi ya. Ay, lan vurulduk herhalde galiba. Şimdi şurada bir evim olsa da böyle motoru garajıma çeksem, şöyle güzel bir yıkasam, zincirimi temizlesem, şöyle hamakta bir uyusam böyle var ne güzel olur ya. Allah var ya, insanoğlu var ya, yemin ediyorum. Hiç isteği bitmiyor ya. Bak adam ölmüş gitmiş. Burası mezarlık sağ taraf. Allah rahmet eylesin. İnsanoğlu böyle işte. Doymaz. Biraz daha, biraz daha hop Allah rahmet eylesin. Gitti. Göllü köyüne hoş geldiniz. Tabela yeni gördüm. Çılgın uyuyor burada. Bak burada ne yazıyor? İstanbul. Ya İstanbul yazıyor burada.
İyi toplamışlar. Selamünaleyküm genç. Geç bakayım. Geç bakayım geç. Bir de seninle uğraşmayalım arkamızda. Sizin aceleniz vardır şimdi. Aa şuraya bakayım ya. Harbiden o adam iyi gördüm ha. Selamünaleyküm.
Abi
Kolay gelsin abi.
sağ olasın.
Burayı şahsi kendin yaptın değil mi böyle abi?
Evet.
Ha çay bahçesi falan yok yani.
Nasıl?
Çay içecek yer değil yani.
Yok.
Ha geçen görecektim bulamadım daha soramadım o yüzden dolayı.
Özel yer özel.
Ha iyi iyi güzel abi. Çok güzel olmuş abi, eline sağlık.
Sağ olasın.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Akşamlar. Baraja gittin mi?
İsmi he?
Baraja git bak. Baraja git.
O şeyi gördüm. Yani kenardan gördüm orayı.
Görmüyorum.
Güzel güzel.
Göl, gölü gör.
Burayı diyorsun değil mi sen? Güzel güzel, burası güzel.
Göl var diyorum yani, göl, göl.
Ha gölü biliyorum, gölü biliyorum. Göle geçen gittim. Kapı takmışlardı o yolun ağzına.
Açık, bugün açık.
Ha, doğru. Oraya çıktım baktım ya, biliyorum orayı, güzel.
Ha, biliyorsun.
Bu isim nereden geldi aklına abi? O Dingo'nun ahırını yazmışsın ya.
İşte böyle herkes girdiği için.
Ha. <laughs> Anladım şimdi anladım. <laughs> Şimdi anladım.
Adam giriyor resim çekiyor ya. Bir ev burası kardeşim.
Gerçekten öyle yani.
Sormadan, danışmadan ben böyle aklıma geldi yazdım.
Evet evet. Aynen öyle. Geçen bizim arkadaş da aynı senin dediğin gibi böyle burada fotoğraf çektiriyoruz.
Hı.
Bak diyorum burası diyorum kafeterya mı ev mi şu an bilmiyoruz diyorum. Sonra adam sen de şimdi en son oturuyordun biz yukarı çıktık geldik. Baktık gitmişsin soramadık da.
Evet.
Abi de içeri girmiyor oğlum dedim adamın evi burası dedim. İçeri girmiyor. Dediğin gibi abi parmakla atladı. Çektirdi lan diyorum hadi artık adam şimdi görecek kızacak bizi falan. Abi bir resim daha çek bir resim daha çek. Aynı dediğin gibi.
Orası girilir mi? Girilmez.
Girmez ki abi ya. Sonuçta adamın evinin bahçesi yani.
Ev orası girilir mi abi?
Aynen aynen. Ne diyeceksin abi işte cahil.
Çek ne yapıyorsan.
Cahil mi diyeceksin, çocuk mu diyeceksin artık, ne diyeceksin artık.
Tabii.
Ha. İyi akşamlar abi, kolay gelsin.
Sağ olasın canım. İyi akşamlar.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de devamlı gezerim burada hep böyle.
Öyle mi?
Gezerim gezerim. Artık bu kaç sene o ben de bilmem artık. Devamlı köyden, ormanlardan Riva'ya.
Kameran da var.
He?
Kameran da var.
Kamera çekiyorum böyle. Gezdiğim güzel yolları falan daha çok doğada sürmeyi seviyorum. Onları da YouTube'a yüklüyorum. Hem anı oluyor hem güzel oluyor yani.
Güzel güzel, çok güzel.
Ha, şu an seni çekiyorum ama atsak bir şey olmaz değil mi YouTube'a?
Yok canım, olur mu?
Tamam o zaman güzel. <laughs> Çok sağ olasın. Memnun oldum tanıştığımıza abi, kolay gelsin.
Evet, burası da çay bahçesi değilmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Adam demek ki bak bir, yani herkes giriyor bir fotoğraf çektirdiği için adam Dingo'nun ahırı yazmış oraya. Bak Mustafa. Mustafa. Duydun değil mi bak adamı Mustafa? <laughs> Adam diyor herkes geliyor diyor. Dingo'nun ahırı diyor. Bir diyor. Güzel. Adam abi bak hızlı gelsen buradan var. Adamın çıktığı yeri görüyor musun? Yemin ediyorum. Minibüsün tam böyle arkasından çıkıyor. Tam arkasından. İşte köy yolları hani köy yollarına gitmek çok tehlikeli gerçekten yani. Hani böyle çok düşük hızla da gitmen lazım gerçekten yani. Kimin nereden ne yapacağı, nasıl çıkacağı hiç belli değil ya. Bunun biraz ilerisi Bozhane Köyü. Bozhane Köyü de güzel bir köydür. Çay içmek de zevkli oluyor bu şeylerde, kahvelerde, kır kahvelerinde. Ama tabii en önemlisi işte pandemiden dolayı da fazla yan yana olmak iyi olmadığı için fazla da uğramıyorum yani. Göllü'nün kahvesinde gerçekten birkaç defa gördüm de bir çay içmek nasip olmadı orada. Tanıdığım da birkaç kişi var. Gel diyor çayımızı iç dedi yani. Sağ olsunlar yani. İyi ya, buranın insanı güzel yani. İnsan seviyor buranın insanı ya. Böyle hargür yapmıyor ya. Güzel ya. Bak kamera çektim adama söylememiştim. Çek çek dedi. Problem değil dedi ya. Ne güzel bak işte. Şimdi ben bunu YouTube'a atarım. Vatandaş görsün geçsin ya. Görsün kardeşim vatandaş. Vatandaş iyi insan görsün biraz ya. Hani nezaket derler ya, nezaket, konuşmak. Onları görsün ya. Bunu yapmayacaktım ama yaptım yine. <laughs> Selamünaleyküm. Ne güzel adam.